Ben öncelikle Sayın Bakanı Hakan Fidan meslektaşıma teşekkür ediyorum ağırlamaktan dolayı.
Mom prijatelju, ministru vanjskih poslova Turske, Hakanu Fidanu. Zahvaljujem mu se i zahvaljujem se svim ljudima u Turskoj, vlastima u Turskoj, predsjedniku Erdoganu za kontinuirano praćenje i posvećenost dešavanjima na Balkanu, a posebno u Bosni i Hercegovini.
Ben de Türkiye'deki bütün insanlara, Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'a ve özellikle Balkanlardaki gelişmelerde ve Bosna'daki gelişmeleri takip ettikleri için teşekkür ediyorum.
Tursku smatramo svojom bratskom i prijateljskom zemljom i zaista sam sretan što sam danas ovdje vanka i što smo imali priliku razgovarati o svim važnim temama koje se tiču naših bilateralnih.
Çünkü Türkiye'yi gerçekten bir kardeş ülke olarak görüyorum ve dost ülke <laughs> görüyorum.
Razgovarali smo danas o jednom velikom projektu koji je započet prije nekoliko godina o autoputu Sarajevo-Beograd, jer smo podršku za realizaciju ovog projekta upravo dobili od turskih vlasti, od predsjednika Erdogana, od turskih banaka i one su za nas jako važne.
Dinamize daha da iyi bir hale getirmek için buraya geldim. İşte Saraybosna Belgrad otoyolu biliyorsunuz en büyük projelerden biri. Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan büyük bir destek aldık, Türk bankalardan aldık ve bu bizim için çok önemli.
Meni je bilo bitno da u razgovorima u ovoj, braneći se od nadmoćnog agresora sa embargom na oružje, u svojim redovima osuđivala bilo kakve napade na civile.
Bosna Hersek asker olarak ambargo altında büyük bir mücadele vererek biz hiçbir zaman sivillere saldırmasına
Međutim, to ne može biti alibi da danas gledamo slike, strašne slike iz Gaze, ubijanja djece, uništavanja vjerskih objekata, uništavanja bolnica, te slike svijet ne zaslužuje i nadamo se, kao što je moj kolega rekao, da će veliki međunarodni igrači brzo reagovati, zaustaviti stradanja i krenuti u pravcu rješavanja korist ove dvije države, kako bi te dvije međunarodno priznate države mogle uspostaviti trajni mir na ovom prostoru.
olumlu bakmadık. Fakat bugün Hamas'ı yok etme adına hastaneleri, okulları ve sivilleri öldürmek bu kesinlikle kabul edilebilir bir şey değil. Evet, bu büyük aktörlerin bir şeyler yapmasını bekliyordu. Halen de bekliyoruz. Fakat iki devlet üzerinde bir çözüm aranması gerektiğini ben Türkiye olarak hem bölge olarak hem Bosna Hersek için yaptığı bütün katkılardan dolayı teşekkür ediyorum.
Zahvalio sam se i jako mi je drago za tursku posvećenost Zapadnom Balkanu, za utjecaj ne samo u Bosni i Hercegovini, nego u cijelom regionu. Za nas je regionalna stabilnost jedna od najvažnijih prioriteta u smislu naše vanjske politike. Obišao sam cijeli region, razgovarao sa liderima i u Srbiji, i u Crnoj Gori, i u Hrvatskoj, u Sjevernoj Makedoniji, u Sloveniji, u zemljama bivše Jugoslavije.
Bizim için barış son derece önemli. Çünkü ben bütün bölgemizi hem Sırbistan'da hem Hırvatistan'da, Karadağ'da, Slovenya'da, işte o eski Yugoslavya ülkelerinde.
Za nas je to iz aspekta stabilnosti i sigurnosti jedno od prioritetnih pitanja, a naravno iz aspekta ekonomije, jer je to prostor u kojem najviše uz Evropsku uniju zapravo mi i poslujemo.
Çünkü bu barış için, bu güvenlik için bizim en öncelikli meselemiz ve ekonomi için çok çok önemlidir. Çünkü bu bölge aslında Avrupa Birliği'ne en yakın olan bölgesidir.
Mnogo je naših projekata u fazi realizacije, mnogo je međusobnih sporazuma u fazi realizacije, to pokazuje zaista da je nivo odnosa naših zemalja visok i naravno došli smo danas sa porukom da ga dodatno pojačamo, da dodatno dinamiziramo i da te veze budu još čvršće.
Aslında birçok projeler vardır, birçok anlaşma vardır ve gerçekten ilişkilerimizin ne kadar yüksek düzeyde olduğunu görüyoruz ve bugün çok önemli bir mesajla geldik. Bu ilişkilerimizi daha da güçlendirmek, daha da
Bu sabah Bosna Hersekli muhataplarımızla gayet verimli, ufuk açıcı istişareler gerçekleştirdik. Görüşmelerimizde tabiatıyla iki ülke arasındaki ekonomik ve ticari ilişkileri de ele aldık. Ticaret ve yatırımlarımızın artan seviyesinden elbette memnuniyet duyuyoruz. Ancak iki ülke arasındaki yakın ilişkiler göz önüne alındığında ticaretimizin daha da geliştirilme potansiyeli bulunduğunu da biliyoruz. 2019 yılında ilk etabının temelini attığımız Saraybosna-Belgrad Otoyolu projesinin Bosna Hersek bölümünün inşasını hızlandırmak için yapılabilecekleri de ele aldık.
Biliyorsunuz bunu yalnızca ülkeleri değil, insanları da müreffeh bir gelecek tasavvuruyla birbirine bağlayacak bir barış projesi olarak görüyoruz. Hizmetler ve kamu alımlarını da içerecek şekilde güncellenen serbest ticaret anlaşmasının 1 Ağustos 2021 tarihinde yürürlüğe girmesiyle birlikte Bosna Hersek'le ticaret hacmimizde belirgin bir artış oldu. Ticaret hacmimiz bu yılın ilk 8 ayında bir önceki yılın aynı dönemine göre %15 oranında artışla 627 milyon dolar olarak gerçekleşti. Bu performansın önümüzdeki aylarda da devam etmesini diliyor. 2022 yılının sonunda esasen geçen sene çok yaklaşmış olduğumuz 1 milyar dolar ticaret hacmi hedefini aşmayı bekliyoruz. Firmalarımızın sanayi, altyapı, konut, turistik tesis, enerji santrali, sağlık gibi sektörlerde önemli yatırımları var. Bosna Hersek'in üretimine, istihdamına ve kalkınmasına katkı sağlayan firmalarımızın toplam yatırım tutarı 300 milyon dolara yaklaştı. Bu rakama geldikten sonra yaptıkları modernizasyon ve tesis iyileştirme yatırımları ve resmi kurumların yatırım niteliğindeki yardımları dahil değildir. Bunlar da eklendiğinde toplam rakam 1 milyar dolara ulaşıyor. Ülkede 32 şubesiyle güçlü bir ağ kuran Ziraat Bankamız, her yıl Bosna Hersek'in en fazla ihracat yapan firmaları arasında yer alan Şişecam Soda ve Natron Hayat fabrikaları, çeşitli sektörlerde varlık gösteren çok sayıda küçük ve orta ölçekli firmamız, iki ülke arasındaki ekonomik ilişkileri ileriye taşımamızda önemli rol üstleniyor. Müteahhitlik alanında Bosna Hersek'te faaliyet gösteren firmalarımız bugüne kadar toplam 1 milyar dolarlık projeyi hayata geçirdi. Son dönemde teknik müşavirlik firmalarımızın da Bosna Hersek'e ilgisi artıyor. Önümüzdeki dönem için tarım ve turizm alanlarına ağırlık verilmesinin faydalı olacağını düşünüyoruz. Kazan kazan temelli politikanın birer simgesi olarak gördüğümüz bu projelerin hacminin artması Türk iş çevrelerini de teşvik edecektir.
Kıymetli misafirler, şu an itibariyle 200 civarında iş insanımızın bulunduğu bu toplantıda özellikle bizler Bosna Hersek'te gerek Türkiye'den gelen, gerek Bosna Hersekli iş insanlarımızın yatırımlara yüklenmesinin gereğini özellikle bir cumhurbaşkanı olarak sizlerden rica ediyorum. Eğer bu topraklar sizinse, eğer bu topraklarda bizler misafirsek, gelin hep birlikte buralarda yatırımları yapalım ve Bosna Hersek'i beraberce ayağa kaldıralım. Bosna Hersek'te yatırım yapan ve şirket kuran girişimcilerimizin karşılaştığı bir takım zorlukların da farkındayız. Bu güçlükleri her fırsatta muhataplarımızla paylaşıyor, karşılıklı iyi niyet çerçevesinde sorunları nasıl giderebileceğimizi müzakere ediyoruz. Bosna Hersek'le ülkemiz arasındaki güçlü bağın ticari ilişkilerimize azami düzeyde yansımasını sağlamak için Üçlü Ticaret Komitesi ve Karma Ekonomik Komisyon gibi üst düzey mekanizmalardan da istifade ediyoruz. Türkiye, Sırbistan, Bosna Hersek Üçlü Ticaret Komitesi 4. dönem toplantısının bu yıl içinde gerçekleştirilmesinde fayda görüyoruz. Bosna Hersek hükümetinin ve iş dünyasının kazan kazan anlayışıyla hareket eden Türk yatırımcılarına her türlü kolaylığı sağlayacağına inanıyorum. Bugün buradaki görüşmelerinizin, kuracağınız temasların başarılı sonuçlar vermesini ve gerek ticari faaliyetlerinize, gerek Türkiye Bosna Hersek ekonomik ve ticari ilişkilerine getiri sağlamasını temenni ediyorum.